Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle e, YouTube'da bir videonun izlenme rekorunu nasıl arttırabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak tabii ki de YouTube'a giriyoruz. Bu hiçbir program gerektirmiyor arkadaşlar. Kanalıma gireyim. Mesela bir tane video koymuşum. üç kişi izlemiş ama bu şey değil. Yani ben yapmıyorum arkadaşlar bunu ama size göstermek için yapacağım. Mesela şu videom şeysiz, hilesiz seksen iki oldu. Arkadaşım Mirza'nın videosu. Bunu koyduk ya. Sonra F beşte sayfayı yeniliyoruz. Pardon bir dakika, bunda olmaması lazım. Ee, mesela yeni bir video yükledim. Girdim. Sayfayı yenileme.
Merhaba Minecraft delisi takipçileri.
Şunu kapatayım, daha doğrusu sesi kapatayım. Sonra bunu yeniledim. iki idi. üç görüntülenme oldu. Gördünüz mü? Ha, bir daha yenileyelim. dört oldu ama hemen pat diye şey yapmayın. Şuraya görüntü geldiği zaman yapın. Tamam mı? Bir daha yaptım. Bakın beş oldu. Neyse, tabii ki bunu arttırmayacağım. Çünkü ben hileci birisi değilim. Yani hileci olsaydım şey olmazdı. Yani yirmi altı abone olmazdı. Neyse arkadaşlar, bunu böyle yapıyoruz ama tabii ki bu sonsuza kadar gitmiyor. Bunun da durduğu bir yer var. Bu üç yüz birde kalır arkadaşlar ama tabii gerçek şuradaki görüntülenme sayısı artmaz. Bizim dokuz yüz on yedi görüntülenmeymiş. O artmaz. Sadece görünüm artar. Yani YouTube'da küçük çocuklar kendini kandırsın diye yapmış. Ne diyeyim, bir şey demeyeyim de. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, video hakkında ne düşündüğünüzü yorum, yorumlara yazmayı unutmayın ve şu tüm videoları koyduk, yani düşünün. Daha fazla yükleyin var. Yani şu kadar video koyduk. Görüyor musunuz? Bunların hepsinin yani emeği var. Bunların YouTube'a yüklenmesi hepsinin kaç saat sürdü haberiniz yoktur. üç dört saat falan sürdü toplam. Yani bence emeğe saygı olsun diye şuradan videomuzu izliyorsunuz ya. Abone ol tuşuna basın. Tabi sizde yoktur. Bende yok da sizde var. Abone olun arkadaşlar, ne olacak yani? Şu yirmi altı tane kişi abone olmuş. Bu kadar abonemiz var. Çoğu da gizli. Yani kim olduğunu bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Tabii ki bunu hile için kullanmayın. Sadece olup olmadığını gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, emeğe saygı olarak abone olmayı ve yorumlara yorum yapmayı unutmayın. Ee, Bye bye.